Selamun aleyküm canlar. Mobile Legends oyununa öyle kostümler geliyor ki akıllara zarar. İlk olarak Fanny'nin dokuzuncu yıl kutlamaları kostümünden başlayalım. Tasarımları çok güzel. Giriş efekti tam bir kutlama havasında olmuş.
Sesiniz çıksın hadi. Ortalığı yakıp savuracağız.
Kostümde çok ilginç detaylar da var canlar. Ücretsiz alacağız. Epik kostüm değerinde. Görüntüsü çok güzel. onuncu ayda gelecek bu kostümler ve diğer hareketleri. Kostümde de ihtişamlı ejder taşlarını kullanıp ekranda görmüş olduğunuz gibi farklı şekiller uygulayabiliyorsunuz. Böyle bir şey var mı ya? Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Yani ihtişamlı ejder taşlarının en iyi kullanılabileceği kostümler bu kostümler arkadaşlar. Kostümlere not da vereceğiz canlar. Düz vuruş efekti gayet iyi. Hoşuma gitti. Birinci yetenek. İkinci yetenek. Oo, bak bak bak. Halatların detayı bile bence çok iyi arkadaşlar. İki ve daha fazla halat atma durumu. Ulti hali. Ulti de çok efektif olmuş. Bakar mısınız? Abi benim bu kostüme notum on üzerinden sekiz buçuk arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Üst ışınlanması da bu şekilde olacak. Sıradaki kostümümüz Cici kahramanına gelecek olan dokuzuncu yıl kutlaması kostümü. Büyük bir ihtimalle mağazadan alacağız. sekiz yüz doksan dokuz elmas değerinde olacak. Promosyon elmasları vesaire geleceği için büyük bir ihtimalle promosyon elmaslarını da bu kostümleri alırken kullanabileceğiz. Ve fark ettiyseniz bu kostüm için zarif taş kullanamıyoruz. Yani ihtişamlı ejder taşı. Cici'nin savaş alanındaki efektlerini izleyelim. Birinci yeteneği, pasifi dolduktan sonraki vuruş şekli. Bakar mısınız? Çok efektif arkadaşlar. Yani sıçradığı kişinin altında o iz bırakması, işte patlama detayları çok güzel. Ulti ile bağlama anı. Oo, çok iyi ya. Mobile Legends oyunu bu kostümler üzerinde gerçekten çalışmış arkadaşlar. Savaş alanında oyun oynarken bu efektleri yakaladığınızı düşünün. Çok güzel abi. Benim bu kostüme notum on üzerinden dokuz arkadaşlar. Fanny'den daha fazla efekt var bu kostümde. Üstü ışınlanmamız da bu şekilde olacak. Nice. Zhuxin'in dokuzuncu yıl kutlaması kostümü.
Bizi bir araya getiren yıldızların oyunuymuş meğer.
onuncu ayda. Yani Zhuxin için kostüm olmayışı bu kostüme bayağı bir ilgi olacaktır arkadaşlar. Zhuxin oynayan çok fazla kişi var. Ve görüntüsü de çok güzel. Ben bayağı beğendim. Hareketler bu şekilde.
Zhuxin savaş alanında efekt yakalayabileceğiniz nadir şampiyonlardan birisi. Düz vuruş efektleri bu şekilde. Oo. Abi çok güzel. Beğendim arkadaşlar. Bu da çok güzel olmuş. Bak pasifin dolma anını gördünüz değil mi? Bak görüyor musun? Çok güzel ya. Ulti anı süpersin Mobile Legends. dokuzuncu yıl kutlama kostümleri on numara oldu. Bir Lolita'mız kaldı. Ona da bakacağız. Bu kostüme benim notum on üzerinden sekiz, dokuz arkadaşlar. on üzerinden dokuz veriyorum. Şuraya baksana ya ultiye. Üste ışınlanmamız da bu şekilde. Ücretsiz alacağımız diğer bir kostüm Lolita arkadaşlar.
Bana güvenebilirsin.
Ya bak şunların yaptığına bak ya. Allah aşkına ya. Vallahi diyorum bak çıldırtıyorlar beni ya. Renklendirmesi de bu şekilde. Yani bu kostüm üvey evlat mı? Ya kardeşim siz geri zekalı mısınız ya? Diğer kostümlerin arka planını yapıyorsun.
Bana güvenebilirsin.
Bunun koyduğun arka plana bak ya. Yani buna da o arka planı koysan sanki biri gelip topuğuna sıkacak Mobile Legends ya. Vallahi böyle salak saçma işler oldum, ben çıldırıyorum ya. Lolita'nın düz vuruş efektleri. Yani diğer kostümler epik kalitesinde farklı takta, bu dokuzuncu yıl tagında ya spesyal kostüm kalitesinde onu verecekler yani adama. Ama kostüm çok güzel arkadaşlar bak. Bedava alacağız ama efektleri Lolita'nın diğer kostümlerine kıyasladığımız zaman farklı renk tonlamaları kullanılması kostümü bir tık daha iyi hale getirmiş. Ama Mobile Legends'ın yaptığı ayıp abi. Böyle bir şey olamaz yani. Ultiyi de gördük. Yetenekleri de gördük. Üstü ışınlanması da bu şekilde olacak. Mobile Legends oyunu Aspirant kostümlerinde final yaptı. Tamamen kostümleri tamamladı. Şimdi kostümlerin full tamamlanmış halini izleyeceğiz.
Bana bu karanlık dünyasına
Giriş animasyonu Guinevere. Ekim ayının üçünde gelecek Aspirant etkinliği arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ekim ayının üçünde.
Sen büyüdün de kaçmayı mı öğrendin? Burada kaytarmak yok.
Güzel.
Guinevere'ın savaş alanındaki düz vuruş efektleri ve pasifinin devreye girdikten sonraki sıçrama efekti aspirant kostümleri farklı bir boyut zaten arkadaşlar. Birinci yeteneği gördük. Oo. Sıçrayıp çıkma anı. Güzel. Ulti anı da böyle olacak. Bu kostüme notum on üzerinden dokuz arkadaşlar. on üzerinden on alan hiç olmadı. Bakalım ileride olacak mı? Üst ışınlanmaya da dikkat edersiniz. Bak şekil değiştirdi. Vexana Aspirant kostümü bu şekilde olacak. Duymayanlar için Ekim ayının üçünde gelecek Aspirant etkinliği. Detayları farklı videolarda vereceğim. Hmm.
Anılar önce parlar, sonra kaybolur. Kozmik hiçlikteki yıldızlar gibi.
Vexana Aspirant düz vuruş efektleri bu şekilde olacak. Birinci yetenek kullanımı çok güzel. Bunu daha da iyileştirmişler. Farklı gözüküyor. İkinci yetenek kullanımı bu şekilde olacak. Ulti geliyor. Evet. Ya kostüm hoşuma gitmedi desem yalan olur. Güzel bir kostüm. Hani o patlama efektleri güzel yakalamış ama sanki aşırı derece robotik bir şey olmuş gibi geldi bana. Yani böyle kalas gibi bir kostüm gibi geldi. Yani Lord'un duruşu falan daha estetik olabilirdi. Yani farklı renk tonlamaları da kullanabilirlerdi. Benim bu kostümü on üzerinden sekiz nokta yedi notum. Üst ışınlanmamız da bu şekilde olacak. Bu da şekil değiştiriyor bakın. Canlar, bu kostümde sıkı durun. Mobile Legends bu kostümde farklı bir boyutu denemiş. Baktığımız zaman Nexus S A on bir on bir kostümü. Nolan'la bir hikayesi var. Thamuz'la ilgili hikayesi var. Ama kostümün asıl olayını savaş alanında göreceksiniz. Görüntüler, renk tercihleri, giriş animasyonu bayağı bir hoşuma gitti benim.
Güzel bir kostüm. İlginç bir arka plan. İlginç bir tasarım. Ama savaş alanına odaklanmanızı istiyorum. Düz vuruş efektleri bu şekilde. Birinci yeteneğe tutturduktan sonraki o pasifi gösteren düz vuruş menzil alanı etrafındaki detaylar çok güzel olmuş. İkinci yetenek ayrı bir detay. Bak böyle vurunca normal bak. Ama düz vuruş atıyorsun ya, böyle alttan bir şey çıkıyor. Yani adamın üstüne bir şey bırakıyorsun. Vurduktan sonra düz vuruşla alttan bir şey yiyip kapıyor. Ama asıl olay bu değil bakın. Ultiye bakın. Birinci ultinin görüntüsü bu şekilde. İkinci ultinin görüntüsü bu şekilde. Üçüncü ultinin görüntüsü bu şekilde. Dört böyle. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Ulti attıkça Layla'nın ultisini yakından da göstermek istiyorum. Bak şu birinci atış. İkinci atış. Gördünüz mü? Bu da son. Her ultide farklı bir görüntü detayı var. Üst ışınlanma bu şekilde. Kostüme notum on üzerinden dokuz. Herkesin merakla beklediği, beklediğine değecek mükemmel bir kostüm. Thamuz severlere hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Giriş animasyonundan tutun, savaş alanı ulti skill efektlerine tutun. Yani bu kostümün legend olması lazımdı arkadaşlar. Yani o kadar kaliteli bu kostüm ki imkanınız varsa Nexus etkinliğinden bu kostümü gidin direkt alın abi. Savaş alanında anlayacağınız beni. Diğer detay, diğer animasyon. Reis ya, ben bu kostümü gördükten sonra dedim ki ben Thamuz oynayacağım. Yayınlarımda da Thamuz'u göreceksiniz arkadaşlar. Abartıyorsam yoruma yazın. Bak pasifinin bıraktığı efekti görüyor musun? Bak yerin altına bıraktığı efekt. Bak birinci skill detayına bak. Abicim bu nasıl Nexus ya? Bunun legend olması lazım. Bak döndüğünden, döndükten sonraki pasifi izleyin bak. Dönüyor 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 geliyor. Etrafında bir pasif vuruyor. Yeri yarıyor. Oradaki detay güzel. Bak ikinci yetenek. Sıçrıyor adama. Şu efektleri görüyor musunuz? Yani bir kostüm abartıyorum ben bazen. Katılıyorum ama bu kostüm abartılmayı hak ediyor abi. Süper bir kostüm. Ultiyi açma anını gördünüz. Ulti açarken alt tarafta böyle kasırga havası vermişler. on numara beş yıldız. Bak kasırga çıktı. Gökten yağmur yağıyor. Altta kasırga detayı tekrardan. Yani bilmiyorum. Yani beni bu kostümde şaşırtan olay çok aşırı derecede efekt kullanılması. Ha, bu da ne kadar iyi bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Eleştireceğim tek nokta bu olur ama yiğidi öldür hakkını ver. Kostüm on numara beş yıldız. Bu benim bu kostüme notum kaç versem lan, o kadar konuştuk konuştuk. on üzerinden dokuz nokta beş arkadaşlar.
Beatrix kahramanı için kostüm istiyordunuz. Mobile Legends oyunu giriş animasyonundan tutun ulti skill efektlerine kadar sanki P U B G silahı tanıtıyor anasını satayım.
Gök kuvvetleri on iki ekibi göreve hazır.
Ama kostüm epik kostüm olmasına rağmen indirimli olacak. İndirimini alacağız. Çok güzel. Ve şu ekrana baktığım zaman benim aklıma direkt P U B G geliyor anasını satayım. Sizde de aynısı olmadı mı arkadaşlar ya? Silahlar falan filan. Kostüm çok güzel. Tasarımlar, renkler hoşuma gitti ama şimdi göreceğiz. Bak. Şu an elindeki sniper herhalde. Beatrix'çiler daha iyi bilir. Sıçrama efekti. Ulti efekti bu şekilde. Bak. Bu epik kostüm arkadaşlar. Öyle değerlendirin bunu yani. Silah değiştirdik. Tamam. Groza'yı aldık. A V M'yi denedik. Groza'yı aldık. Tamam. Buna Groza değil de pompalı mı deseydik lan? Neyse ben kafama göre isim vereceğim. Evet, diğer bir silaha geçiyoruz ve silah değiştirme efekti o da ilginç olmuş. Bu neydi lan? Roket atar. P U B G'de de vardı da. Tamam, oradaykenki şeysi roket atma anı falan. Güzel olmuş arkadaşlar. Diğer silahımıza bakalım. Bu ne? M, M kırk dört. Bunun ultisini merak ediyorum. Yani altı yüz küsur elması alacağımız bir kostüme göre bence gayet iyi olmuş diyebilirim. Kostüme notum on üzerinden sekiz. Joy şampiyona kostümü. Şöyle bir bakalım efektlere. Sahneye iniyor. Robotik bir kostüm. Arka plan efekti filan söylemiştim zaten. Güzel olmuş. Savaş alanında ne olacak onu çok merak ediyorum. Tamam. Dokunma efektleri. Düz vuruş bu şekilde. Bu kostümleri değerlendirirken bir Nexus S A, kolektör ya da aspirant kostümleri gibi değerlendirmeyeceğiz arkadaşlar. Bunları Epic sınıfında değerlendireceğiz. Yetenek kullanımları bu şekilde. M altı ibareleri var. Ve fark ettiyseniz pasif dolma şeysini on iki yazısı yazmışlar. Pasifi dolunca da ulti hali bu şekilde. Hmm. Böyle sarı renk tonlamalarında filan Joy için yine ilginç bir kostüm olmuş. Yani Joy severler bu kostümü çok sever. Benim de hoşuma gitti.
Kostüme notum on üzerinden sekiz buçuk. Canlarım, YouTube kanalıma hangi videoyu atarsam atayım like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. O kadar çok emek var ki ve o videoları çekmek beni o kadar çok yoruyor ki anlatamam. Ama sevdiğim için bu işi yapmak da istiyorum. O yüzden en azından like butonuna basarak, bir yorum atarak, hype atarak, kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana ücretsiz destek vermiş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sanmayın ki bomba haberleri yok. Var. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.